Neymiş baba şimdi bu?
Hafif bir şey dedi doktor, rahatlatır dedi. Hadi oğlum.
Sen ne diyorsun anne bu işe?
Ne işine oğlum?
İlaç işte anne. İçmesem mi ben bunu? Sonra ruh gibi oluyor insan.
İlaç işlerine babam bakıyor oğlum. Beni karıştırmayın. Eczacı olan baba. Anlamadığı bir o vardı, onu da öğrendim maşallah.
Nermin.
İstemiyorum diyor çocuk. Zorla mı içireceksin?
İstemiyorum demiyorum anne.
Ne diyorsun be? Oyun mu oynuyorsun benimle?
Korkuyorum diyorum ya. Soruyorum sana. Korkma oğlum der insan. İç oğlum bir şey olmaz der.
İç oğlum, bir şey olmaz.
Keşke seni sadece rüyamda görseydim anne.
Ne dedi şimdi bu?
Bir saçını okşayamadın değil mi çocuğun?
Ne diyorsun be?
Büyü olsaydı elinle içirirdin.
Uğraşma benimle.
Yalan mı? Ha? Sabaha kadar namaz kıl ne fayda? Ahirette sormazlar mı adama bu garip de senin çocuğun diye. Büyüğüne gelince bal börek, buna gelince...
Cevdet sus.
Susmuyorum lan. Suratsız karı, susmuyorum. Çocuk kafadan üşütükse bizim yüzümüzden. Irsi demedi mi doktor? Ailede mutlaka vardır demedi mi? Günah be günah. Ne yaptı bu çocuk sana? Adam mı öldürdü, ev mi yaktı, ne yaptı? Yalvarıyor. Bir elimi tut diyor, başımı okşa diyor. İki doğru laf söyle diyor. Yardım istiyor.
Benim sülalemde yok böyle bir hastalık.
Allah belanı versin seni.